Merhaba arkadaşlar. İkinci videomla karşınızdayım. Dün izohips haritalarının genel özelliklerinden bahsetmiştim. Bugün de izohips haritaları üstünde yeryüzü şekillerinin nasıl gösterileceğini anlatacağım. Ve bunları anlatırken yine izohips haritalarının genel özelliklerine de değineceğiz. Şöyle bir P D F hazırladım. Ee, bir, birkaç hatta daha fazla bir şekil var. En sonda genel olarak bir haritamız var ve bu harita üstünde konuşacağız. Genel bir tekrar da yapacağız yani. Başlayalım çok vakit kaybetmeden, çok zaman almak istemiyorum açıkta, açıkçası. Genelde videolarım bir on dakika ile on beş dakika arasında sürmesi taraftarıyım. Çünkü, çünkü çok uzun böyle kırk dakika elli dakikalık videolar çok yorucu, izlerken de yoruluyorsunuz. O yüzden gerek yok. Şimdi ilk bir ilk şeklimizden başlayalım. İlk şeklimiz zirve doruk arkadaşlar. Bunlar tepelerin en yüksek noktalarıdır. Zirveler ve doruk noktaları. Harita üstünde bunlar e, daire olur, çember olur, e, yıldız olur, üçgen olur. Bu tarzda farklı şekillerle gösterilir ve genellikle burada da yazdığım gibi şekillerin yanında yükselti değerleri de küsuratıyla beraber verilir arkadaşlar. Bu ilk şeklimizdir ve e, haritada genellikle değerini bildiğimiz, kesin olarak bildiğimiz en temel şekil zirve ve doruk noktalarıdır arkadaşlar. Bir diğeri yamaçlardır. Yamaçlar aslında normal bildiğimiz bir şekil. Tepelerin e, kenar kısımlarıdır aslında bunlar. E, yani vadilerde de gözükür. Mesela şurada vadi, mesela şunlar da yamaçtır arkadaşlar. Aynı şekilde. Ya da şunlar da yamaçtır. Yani e, sırtların ve vadilerin de kenar kısımları aslında birer yamaçtır arkadaşlar. Çünkü bunların devamında burada zaten birer tepe noktası oluyor. Burada bir doruk, bir zirve. Yani genel olarak burada bir tepe oluyor zaten. Yamaç da budur. Daha sonra bir sonraki sırt. Ee, aslında şurada sırt vermiş mi? Vermiş. Şurada ikisini beraber anlatalım. Çünkü e, vadi ve sırt birbirine en çok karıştırılan iki nokta. Çünkü haritalarda, sorularda verildiği zaman genellikle e, şuradaki akarsuyu vermiyor birçok kez. Yani bir kuru vadi üstünde izohips haritalarının örneklerini görüyorsunuz sorularda. O yüzden tek haritada ikisini de anlatalım. Öncelikle burada yani Pardon, bir kesildi galiba. Şöyle, heh, şöyle görüyorsunuz. Tamam. Öncelikle akarsuyun aktığı nokta vadidir. Standart olarak bildiğimiz şey bu. Peki bunu izohips haritalar üstünde nasıl gösteririz? Şu şekilde. Burada birer V görürüz arkadaşlar. Bu V'yi biz hem vadide hem de sırtta görebiliriz. Bir farkla, şöyle bunu da kırmızı çizelim. Bir farkla bu okların yani V'lerin uç noktalarının gösterdiği noktaya göre biz vadi mi ya da e, sırt mı olduğunu o şekilde anlarız. Mesela burası denizmiş. Buraya o yüzden direkt sıfır metreyi girelim. Daha sonra yüzer metre arttıralım yine. Şöyle üç yüz, dört yüz, en sonda beş yüz şeklinde giden bir e, topografya tasvir edelim. Şimdi burada okun uç noktasına göre biz buranın sırt mı yoksa vadi mi olduğunu anlayacağız. Okun uç noktası yükseltinin azaldığı noktayı gösteriyorsa sırttır arkadaşlar. Aynı şekilde bu okun uç noktasının yükseltinin arttığı noktayı gösterirse, mesela buradaki sırtın okunun ucu sıfır metreyi yani deniz seviyesini gösteriyor. Ancak buradaki vadideki okun ucu ise yükseltinin arttığı, yani mesela burası farklı izohips var mı bakalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Buradaki beş yüz metreyi gösteriyor buradaki okun ucu. Ancak çizemedim. Ha. Ancak vadilerde pardon sırtlarda okun ucu deniz seviyesini gösteriyor. Sırtlarda ise bu okun ucu yükseltinin pik yaptığı en yüksek noktayı gösteriyor arkadaşlar. Vadi ile e, sırt arasındaki fark budur. Şimdi biz normal koşullarda akarsuyu gördüğümüz zaman zaten aktığı yerin bir akarsu yatağı, bir vadi olduğunu anlarız. Ancak sorularda dediğim gibi bu akarsuyu vermiyor. Verdiği zaman da şu yorumu da yapabiliriz ayrıca akarsuyu vermişse eğer bu okun ucu, yani şu okun ucu akarsuyun kaynağını da gösterir. Yani vadinin bir özelliği de izohips haritasında budur. Vadide okun ucu akarsuyun kaynak noktasını da gösterir arkadaşlar. Şimdi vadi ve sırtı anlattık. Şu anda heh, boyun. Boyun Şu şekilde. İki tepe nokta arası arasındaki yayvan düzlüğe, yani iki tepe noktamız var, arasında bir düz sahamız var. Bu saha bu sahaya biz boyun diyoruz arkadaşlar ve bu boyunu e, izohips haritalarını bu şekilde görürüz. Burada izohips haritaları ile ilgili bir farklı bir özelliği daha size anlatayım. Burada gözüme çarpmışken. Burada gördüğümüz gibi ekidistans aralığı, yani sabit aralık değerini bu arada ekidistans aralığı denir. Ekidistans değeri denir. Sabit aralık değeri yüz metre ve beş yüz altı yüz. Bakın bu da altı yüz. Burada şunu çıkartıyoruz. İzohips haritalarına birbirini kesmeyen, yani pardon birbirinin içine almayan iki izohips eşittir arkadaşlar. Yani iki komşu izohips eşittir. Sorularda bu özellik size çok yardımcı olacaktır. Çünkü genellikle burada bir nokta verir ancak şu başlangıç izohipsini vermez. Siz komşu izohipsine bakıp bunun yükselti değerini anlamanız lazım. Temel olarak bu özelliği de burada yeri gelmişken söyleyelim dedim. Bir sonrası, bir sonraki plato. Arkadaşlar plato zaten çevresine göre yüksekte kalmış düzlüklerdir. Bakın burada gördüğümüz gibi akarsular burayı aşındırmış ve yukarıda bir düz bir saha bırakmış. Biz buna plato diyoruz. Plato'da izohips haritalarını bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Gayet basit zaten bu kısımlar. Zor olan aslında şuradaki kapalı çukur. Ona bir an önce gelirsek sorun kalmayacak. Şimdi burada da iki tane şeklimiz var. Bunlar buradaki delta, buradaki ise haliçtir arkadaşlar. İkisinde de bir akarsu vardır. Şimdi şöyle altına da yazalım. Karışmasın. Delta, şöyle haliç. Şimdi arkadaşlar deltalar akarsuyun yüksek kesimlerden getirdiği alüvyonların deniz kıyısına biriktirmesiyle oluşturduğu düzlüklerdir. İşte ülkemizde Çarşamba olur, Çukurova olur. Bu türde deltalar mevcuttur zaten. Çoğu zaman e, bu örneklerle karşılaşmışsınızdır. Deltalar ise gösterilirken bu şekilde gösterilir. Bakın buranın aralık değeri yüz metredir yine. Bizim örneklerde bu haritalarda yüz metre. Yani bu mesafede toplam değişen yükselti farkı yüz metredir. Yani bu da demek oluyor ki burası Düz bir saha. Zaten alüvyal ova, yani delta ovası diye de geçiyor. Ovalar bildiğimiz gibi düz sahalardır. Ve düz saha olmasını izohipslerde bu şekilde görürüz. İzohipslerde eğer sık geçiyorsa yükseltinin aniden değiştiğini, seyrek geçiyorsa yükseltinin uzun e, mesafelerce aynı kaldığını gösterir. Bu deltada da aynı zamanda bu izohipsin sıklaşması ve e, seyrekleşmesinin ne manaya geldiğini izohips haritalarında buna değinmiş olduk. Onun dışında zaten yer şekli olarak da izohips haritası üstünde bu şekilde görüldüğünü görmektesiniz. Bir diğeri Haliç. Şimdi Haliçler şu şekilde biraz daha farklı. Böyle. Haliçler arkadaşlar akarsu ağzının, yani akarsuyun okyanusa döküldüğü noktasının gelgitlerle okyanus tarafından basılmasıyla oluşur aslında. Bunlar da yani bunlar da şuradaki akarsu ağzının okyanus tarafından basılmasıyla oluşan yer şekline de haliç denir ve harita üstünde bu şekilde gösterir. Bakın burada da akarsuyun akış yönünü görüyorsunuz ve buradaki vadinin akarsuyun aktığı yönü kaynağı gösterdiğini burada da görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğer şeklimiz falezler. Şimdi arkadaşlar falezler nedir? Falezler yalıyar diye de geçer, uçurumlar diye de geçer. Falezler kısaca deniz kıyısındaki uçurumlardır arkadaşlar. Yani şu şekilde yandan görünümü şu şekilde olan yer şeklimiz falezlerdir. Bakın deniz budur mesela. Hatta böyle çizelim direkt. Deniz budur arkadaşlar. Ve bu denizin aniden yükselti farkını görüyorsunuz. Denizden burası sıfır metre mesela. sıfır metreden direkt aniden bir yükselti olduğunu görüyorsunuz. Bakın şu kısım bu izohips haritasında şu kısma denk geliyor. Şöyle gösterelim. Bu kısım izohips haritasında bu kısma denk geliyor. İzohipslerin nasıl seyrekleştiğini görüyorsunuz zaten. Bu da demek oluyor ki ani bir yükselti farkı var. Bakın burada mesela yükselti farkı daha seyrekken burada yükselti farkı aniden artmış. Buna aynı zamanda e, mesela buraya kıta sahanlığı dar yorumu da yapılabilir. Kıta sahanlığı da zaten az önce de bu çizdiğim gibi kıta sahanlığı Mesela burada kıta sahanlığı dardır. Ancak şurada şöyle bir saha düşünürsek, mesela şurada ise bunlar deniz, bunlar deniz. Burada ise kıta sahanlığı geniştir. Kıta sahanlığı dediği şey deniz seviyesinden aniden bir yükseliştir arkadaşlar. Yani bildiğimiz Doğu Karadeniz kıyılarında kıta sahanlığı dar derken bu şekle kastediyoruz. Geniş derken de bu şekle. Şimdi son şeklimiz bence en önemli şekillerinden biridir. Ee, kapalı çukur çanaktır arkadaşlar. Şimdi buna gelecek olursak şöyle gösterelim. Ha. Şimdi buradaki okların neyi temsil ettiğini anlamamız lazım en başta. Çünkü biz izohipsli haritalarını tanıdık artık. Ve farklı olarak şu kırmızı okları görüyoruz. Şimdi bu okların başlangıç noktaları, bakın tam şu kısmı nereyi temsil ediyor? Bu kısmı yükseltinin, hatta şurada değerleri de var. Şöyle. Bu kısmı yükseltinin arttığı son noktayı temsil eder. yüz on burada mesela onar metre aralıklı bir haritaymış. Yani ekidistans değeri on metreymiş. yüz on metre, yüz yirmi metre, yüz otuz metre. Daha sonra yüz yirmi metreye düşüyor. Yani yükseltinin arttığı son izohips burada temas ettiği noktadır arkadaşlar. Bu normal gördüğümüz noktalarda haritada, pardon görselde şu, şu noktayı temsil eder. Şurayı temsil eder. Buradan sonra yükseltinin düştüğünü görürüz zaten burada da. Bakın şöyle. Buraya kadar artıyor. Buradan sonra düşüyor. Bakın. Ok işaretinin devam ettiği noktaları takip edelim. Mesela buradan yüz otuz. Daha sonra o bahsettiğimiz yamaç kısmı var. Yani düşüş gözüküyor. yüz otuz, yüz yirmi, yüz on. Bakın okun değdiği son nokta ise nasıl okun başladığı nokta yükseltinin devam ettiği son noktaysa okun değdiği nokta da yükseltinin düştüğü son nokta. Ki oku, oktan kurtulan izohips artık, yani bu son izohips daha sonra yükseliyor. Evet. Daha sonra yüz on yüz yirmi metre şeklinde yükseliyor. Ama bu sahaya mesela yandan baktığımız takdirde şöyle bir sahadır muhtemelen. Şöyle yükselti artıyor. Daha sonra düşüyor. Daha sonra tekrardan bir yükseliş meydana geliyor. Bakın. Şöyle biraz daha inceltip. Heh. Bakın. Bu nokta buraya denk geliyor.
Şu nokta ise tekrardan yükseltinin arttığı şu noktaya denk geliyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bunların hepsinin tek parçada görüldüğü noktaya bir daha bakalım. Bakın. Burada iki tane tepe verilmiş ve bu iki tepe arasında bir yer şekli var. Burası boyun. İlk konuştuğumuz. Daha sonra yükseklerden gelip aşındırma yaparak biriktirdiği alüvyol, alüvyonları, yani e, aşındırma artı malzemeleri bu şekilde deniz kıyısına biriktirip bir delta oluşturmuş. Delta şeklimiz. Aynı şekilde burada da bahsetmiş. E, burası deniz bildiğimiz gibi şu şekilde şurada yazmış zaten. Burası sıfır metre. Bu sıfır metrenin olduğu nokta başlangıç izohipsi, aynı zamanda kıyı çizgisidir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş. Bakın burada az önce bahsettiğim kapalı çukurdan bahsetmiş. Burası biraz daha ufak. Yani mesela bunun gelin izohips değerlerine bakalım. Neymiş? iki yüz metreymiş. Mesela şurada yazıyor. Burasına direkt şu şekilde sıfır metreyi girdiğimiz takdirde iki izohips arasındaki farkın iki yüz metre olduğunu görüyoruz. Bakın buradan devam edip bu kapalı çukurun yükselti değerlerini bulalım mesela. sıfır metre, iki yüz metre, dört yüz, altı yüz şöyle yazalım. Pardon, şöyle. Tekrardan bin iki yüz. Evet, şurası bin dört yüz. Bakın buradan sonra bir azalma meydana gelecek. Burası en yüksek olduğu nokta bin dört yüz. Daha sonra tekrardan alçalacağı için, yani şu şekilde, pardon şöyle, burası bin dört yüz metre olacak. Daha sonra alçalacak. Yani bu nokta tekrardan bin iki yüz metre olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle başka ne şekil var? Sırt, bir platodan akan bir akarsu. Bir tarafında vadi var. Bir tarafında sırt var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Harita üstünde bunları tanımak oldukça basit. Bakın gördüğünüz gibi V yöntemini kullandığımız zaman bunları çok rahat buluyoruz. Hem akarsuyun kaynak noktasını bulduk hem de vadi olduğunu anladık. Bakın burada da bir akarsuyun denize döküldüğü noktayı şöyle V şeklinde döküldüğü bu noktayı deniz tarafından basılmasıyla Haliç'in oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki bakalım falez, yamaç. Bakın burada yamaçla falezin farkı aslında çok basit. İzohips değerlerinin geçiş sıklığı. Yani burada toplam kaç izohips geçmiş mesela? üç, üç tane izohips geçmiş. Burada da üç tane izohips geçmiş. Ama daha kısa bir alanda geç, bu geçiş var. Hatta dört tane geçmiş şeyi de sayarsak, kıyı çizgisinde sayarsak. Bunun dışında tepe noktalarımız var, zirvemiz var. Bakın burada da nokta diye verilmiş. Genelde bu zirvenin değerini de verilmesi, vermesi gerekiyordu. Burada verilmemiş. Onun dışında platomuz var. Akarsuyumuzun aktığı, kaynağını aldığı nokta. Ve başka neyimiz var? Başka da anlatacağımız bir şey yok. Burada zaten bir adamız var. Gördüğümüz gibi. Başka da burada değinmem gereken bir şey yok arkadaşlar. Umarım verimli bir ders olmuştur. İlk videolarım biraz dilim sürçebilir. Onun dışında takılabilirim. Böyle normal derslerde anlattığımız zaman da takılıyoruz zaten. Bunlar olan şeyler. Yavaş yavaş daha da iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Ee, umarım bu T Y T'ye kadar bütün T Y T'de çıkmış soruların geldiği konular üstünden öncelikli bir anlatım gerçekleştireceğim. Devam videolarım da bu şekilde olacak. İzohips ile alakalı başka değinmem gereken bir yer yok. Bunları bilmeniz size zaten bu izohips hakkında gelecek soruları yapacağınızı umuyorum açıkçası. Onun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım verimli bir ders olmuştur. Hepinize iyi dersler. Hoşça kalın.